Hep siyah giyerdim. Hala da giyiyorum. Bugün öğrendim. Beni üzenlerin açtığı yaraları siyahla kapattığını. Halbuki ben yıllardır siyahı sevmiştim. Yakıştırmıştım kendime. Nereden bilebilirdim ki acılarıma yara bandı olacağını? Siyah gözümün, siyah kaşımın, siyah saçımın bu nedenden var olduğunu. Ben siyahı sevmiştim. Asil ve asi duruşunu, ruhumu sevişini. Meğer alnımda yazılıymış rengimin kadınca matemi. Şimdi anlıyorum siyahların kadınını, hayatımdaki izlerini.